O gün Harun'un o sahte teklifine gösterdiğin heyecanın çok değil bak. Binde birini görseydim şu gözlerinden. Bir 20 yıl daha beklerdim sizi.
Git Ali.
Çıkmıyorsun içimden. Bazen kızıyorum sana. Diyorum söküp atayım şunu kalbimden. Çekiyorum, asılıyorum, asılıyorum yok. İşlemişsin içime içime. Kalbimi, kolumu, bacağımı, hangi bir yerimi? Her yerimdesin Ezo. Her hücremdesin, her hücremdesin. Benim senden vazgeçmem için ölmem gerek.
İyi ki varsın Ali.
Sen de iyi ki varsın Ezo. Özür dilerim ya. Vallahi çok özür dilerim. Seni sevdiğim için. Şu içine ettiğimin kalbine laf dinletemediğim için. Seni seviyorum diyorum Ezo.
Gidip geliyorum.